Evet değerli arkadaşlar, bir ÖSYM tarzı trigonometri sorusuyla karşınızdayız. Burada K, L, T noktaları verilmiş birim çemberden bahsediliyor. Dolayısıyla biz burada m kare artı n karenin, a kare artı b karenin, p kare artı q karenin 1 olduğunu söyleyebiliriz. Bu işlemin sonucu kaçtır diyor. Biz önce bildiklerimizi yazalım. M kare artı n kare eşit 1, a kare artı b kare eşit 1 ve p kare artı q kare eşittir 1. Bakın burada bir tane a kare artı b kare var. Bunun sonucu 1. Burada eksi parantezinde bir tane m kare artı n kare var. Biz biliyoruz ki 1'di. Başında eksi olduğundan eksi 1. Burayı iki parantezine aldığımızda 2 çarpı p kare artı q kare, o da 1'di. İşlemimizi yaparsak 1 eksi 1 artı 2 olur. Eksi 1 ile artı 1 gider. Cevabımız 2 yani B seçeneği.